Hayır, şu an çok merak ettim. Stacy'nin çünkü izlediği anı ben de bir gördüm bir yerde. Buradan açıyorum. Sesi bir tık kısacağım.
Mesela bak o bayağı güzeldi.
Çok konuşmayacağım. Size ses geliyor değil mi?
Hmm.
Topluca üçüncü izleyicimiz olacak gibi chat olarak demiş.
Beşi var mesela bak o bayağı.
Aa, ben buradayım.
Nasıl biliyorum? Nasıl biliyorum?
Nasıl biliyorum? Aynen. <laughs> Direkt. Aynen, derin analiz için bir video iki farklı bakış açısı içermektedir.
Oy.
Bu arada ben Suat tarafından oynadığım oyunları izleyemediğim için bana da çok şey olacak.
Oy.
Ben bir sürü yeni şey izleyeceğim.
Oy. Lan ne oluyor lan?
Suat hain mi yok? Masum.
Abo her şeyi buraya koymuşlar lan. İmha etmem lazım.
Altı da
Bu bomba nerede?
Mehmet.
Ben burada hainim.
Hayır!
Evet. Hain oldum tur.
Ya.
Aynen.
Kim o? Kim o?
Hain.
Kim o? Çekilin. Bomba imha uzmanı burada. Çekilin, çekilin.
Bomba uçan tabutta.
Çekilin, uzak durun, uzak durun. Tehlikeli. Bomba imha uzmanı burada. Bekleyin.
Yalnız kıyafet. Yalnız kıyafet. Oğlum.
Obu.
Vururum size.
Helal, helal Suat, ben sana güvendim.
Hayret, ben nasıl ölmedim o
Helal diyorum ama.
Uçan tabutun cebindeyken patlatmadığın için sana güvendim.
bombaya?
Video yüzde seksen mister C yüzde yirmi ses.
<laughs> Ya Stage sen ne geziyorsun? Sen gel bana
Bir dakika. Bir dakika şeyi kaçırdım. Video yüzde seksen mister C yüzde yirmi ses. Ha. Videoyu bir, bir tık kısalım o zaman. Kendimizi de bir tık açalım. Açabiliyor muyuz? Yok. Maksimum bu.
Stage buraya. Pressure Pressure yap bam Stage.
Çok kısaldıysa, çok kısıldıysa, kısaldıysa söyleyin.
Stage'e dikkat. Stage'e dikkat. Tamam. Stage'e dikkat et tutmaç. Patlıyor.
Tek atmış olabilirdin anladın.
Ha, pat lan.
Kim öldürüyor burada Suat'ı?
Ya sana gitmiyorum, ben tutmaca gidiyorum.
Stace benim.
Tamam o zaman ben gidiyorum. Tutma, tutma, tutma sana hain diyor Mehmet, ne diyor bu konuya?
Niye gitti bu
Oo Mehmet abi.
Aynen bunu biliyordum zaten. <laughs> Bunu biliyordum.
Alıyoruz direkt tek başıma birincilik.
Tutmaç. Dur bakayım bir tutmaç.
Efendim abi.
Dur bakayım.
Ha, durdum abi. Mehmet abi beni bulursa hain.
Oyun sattı ama biz halledeceğiz ya. Lan ben hainim ya.
Benim o tur pompalının olduğu tur Suat hain miymiş?
Bir dışına iki görevimi yapayım hissi oluştu biliyor musun? Alıyoruz direkt tek başıma birincilik.
Aynen Stace öldürmüş.
Berkay.
Efendim abi.
Berkay. Bugün senin doğum günün değil mi? Uçan
He.
Kaç,
tabut bir gider misin?
Ya
kesin bir şey yapacak kaç.
Uçan tabut bir gider misin?
suda sarıyor.
He?
Dur, gidiyorum, gittim, kesin bir şey olacak.
Dur.
Abi. Oy eyvallah abi.
Doğum günün kutlu olsun. Berkay'a hediye verdim. Dur sana da bir hediye vereceğim.
Ha, hayır abi ben taşımam onu ya.
Yakala. Yakala tutmaç. Bombası da patla.
Ha.
Yakala tutmaç.
Aa bak o C dördü bak gene ortada gezdiriyorsunuz. Bak bu kutu her zaman başımıza bela oluyor. Bu kutuyu mecbur götürüp koyacağız.
Dur bakayım, bizi, bizi mi takip ediyor?
Ay inanılmaz. İnanılmaz. Hem silah hem bıçakları varmış. Bu ele kesin aldılar o zaman.
Beni çok korkuttu ya. Delivery'yi saklamışlar, onu arıyoruz.
Hatırlamıyorum ne olduğunu bu arada.
Tamam mı şimdi?
Çok merak ediyorum. Aa, ben silah buluyorum.
Suat.
Aa.
Ah be Suat. Abi Suat hain, Suat hain, Suat hain, Suat hain, Suat hain, Suat hain. Suat hain, Suat hain, takım Suat hain, takım Suat hain, Suat hain, Suat hain, Suat hain.
Bakın şimdi bak. Benim roleplay'ime güveniyorsunuz mu? Bak şimdi. Takım Mehmet abi hain.
Orada beni bıçakladı.
Mehmet abi delivery. Ay bak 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 bak. Delivery'yi yakaladı. Hayır hayır, delivery'yi saklarken yakaladım.
Delivery yakaladı demiş bu arada.
Delivery'ye bakın. Delivery'ye bakın.
Suat, Suat.
Şunu saklarken yakaladım. Bakın bakayım delivery'ye. Onu koy kardeşim bilgisayar.
Bıçağı yoksa, bıçağı yoksa bıçağını ver.
Mehmet abi öldü. Mehmet abi öldü. Bıçak.
Bak bıçağı.
Takım bekle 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 anlatacağım. Bekle anlatacağım.
Tamam tamam, niye öldürdün?
Bekle.
Bıçağı yoksa bıçağını ver. Bak bıçağı var, bak bıçağı var.
Öldürdün.
Bir dakika, delivery'ye bakın.
Tutmaçla uğraşmak çok sarıyor. Aynen öyle.
Delivery'ye bakın.
Tamam dinleyin beni.
Ben anlatayım.
Muhammed'in Muhammed'in hain.
Evet.
Muhammed'e dikkat et.
Muhammed bak bak.
İbrahim Bey tutmaz bir dakika.
Ben bir söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim.
Takım olayı anlatmama izin verin.
Kargaşaya bak kargaşa.
Bak elimde bıçak var. Elimde elimde bıçak var. Elimde bıçak var zaten. Beni dinle, beni dinle, beni dinle. Bak Mehmet abiyi kutu yakalarken, saklarken yakaladım, öldürdüm, kutuyu hallettik.
Çabuk zaman geçiyor.
Kim o kutuyu al, biri aldı. Bak bitmiş olması lazım görev. Bakın. Ha bitti. Bak devam et, devam et. Bence fena olmadı gibi ha. Bak işte bak buraya saklamış işte. Gel bak. Buraya saklamış abi. Aa ne oldu lan?
<laughs> Burada Stace, burada Stace kıtır kıtır kesiyordu.
Beni neyle öldürdü?
<laughs> Hala bu çok çok hoş.
Vardı ama neyle öldürdü beni?
<laughs> Çok hoş sahneydi burası.
İman gücüyle öldürdü Suat. <laughs> İman gücüyle.
Abi düz yumrukla mı dövdü gerçekten ya? Mehmet abi ne var elinde ya?
Orada mavralıyorum bir de. Mavralıyorum.
Benim benim kanın vardı elinde, o yüzden kesebildi seni.
Onun dışında ne var abi?
<laughs> Bu oyunu alamamışlardı hatırlıyorum.
Heh, bu tur gidelim bari tutmaca. Hemen öldük.
Oo, bu Suat'a bak gene silah ve...
Birinin hayallerinin yıkılışını
Acelem var, acelem var.
bana kısa film çek deseler işte bu. İşte o filmi başrolünde Muhammed oynardı.
Ya bu ne ya? Ya Suat sen niye böyle hep pusu kuruyorsun bana ya?
Aa, Suat burada mıymış? Beni görmüş.
Kime güveneceğimi çıkaracağım şimdi bak bak. Güvenilir kişi geliyor.
Vent nerede İbrahim?
Ağzını koyayım.
Vent nerede?
Nasıl kaçıyor?
Buraya buraya koydum abi. Bak bakayım.
Evet helal.
Burada. Aa geliyor. Geliyor.
E, beni gördü vent de elimde.
Muhammed sen ne geziyorsun burada ya?
Ne mi geziyor?
Elinde yumurta var bir de, ne o?
Planlar güzel ama uygulamada sıkıntı oluyor. Ah be.
Diğer elinde ne var senin? At. Keşke sormasaydım ya.
Stage, sen hiç analiz yaptın mı?
Pompalıya gitmiş.
Abi ben şimdi yapacağım da bir ufak ufak bir sıkıntım var. Gelsene bak. Aa silah var lan burada.
Silahta mermi yok ki.
Ya onu biliyor musun? Sonrasında bu, bu, Bu silah nereden çıkıyor onu anlayamadım.
Lan merminin silah varmış.
Mehmet abi seni kim öldürdü?
Beni Staze öldürdü ya.
Kaybettik abi. İkisinde de silah var. Muhammed'de de pompalı var. Oy boşa sıktı.
İbrahim saldı silah bitme.
Aha.
Bunu yine de kaybediyorduk ama sanki. Abi sonra dikkati dağılıyor ama Suat dikkat edemedi sana, ah be.
Mermisi var mı? Ha pompalının mermisi bitti iyi bari.
Gel gel.
Aa çok iyi. Çok iyi. Oy. Lan e, abi bu ne, cephaneyle geziyor bunlar.
En iyi hamleydi.
Aa bıçağı düştü.
Aa bıçağı düştü, bıçağı düştü, bıçağı al.
Vurma ses sallama, gerek yok gerek yok.
Bu ne abi? Aha. Berkay. Berkay sakin ol.
Allah Allah, ne oldu bana, kim vurdu ya?
Bir kişi daha kalsa burada.
Berkay sakin ol. İşte bu.
Burada bir kişi daha kalsa o map o turu alırdık. Ama alamıyorduk sonra bir Berkay tek kalınca yetiştiremiyordu.
Oha biri birine vurdu. Biri birine vurdu burada. Ne oldu?
Teyz bana
Oldu.
Ha, tamam.
Peki Suat.
Berkay bunu bozalım.
Bozalım.
Berkay bana bak. Bak seni burada öldürüp onu alabilirim. Ama bana güven. Boz onu.
Tamam. Ben zaten bozuyorum, gördün Suat.
Gördüm Berkay. Seni dost ekledim.
Tamam. Ben de seni ekledim.
Tamam. Berkay'a hiç güvenmiyorum bu arada. <laughs> Arkasından konuşmaz.
Aç.
Vallahi
Zorbalama.
Aa, uçan Uçan tabutu abi.
Acı zorbalamak. Öyle mi ölmüş Suat ya?
Sol aşağı, sol aşağı yapamayacağız. Tutma, tutma, sağ sağ sağ. Aşağı sol sol sol. Sol sağ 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 sağ. Sağ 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 sağ. Kim benim taklidimi mi yapıyor? Kimin taklidini yapıyor şu an? Sol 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 sol. Dur dur dur. Az yukarı, azıcık sağ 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 sağ. Az sağ, az aşağı, sağ aşağı, sağ lütfen. Şuradan bir beş mermili.
Abi efsane, efsane. Burası çok güzel olmuş.
Silahımı atacağım.
Kaç T V oyunculuğu geldi Suat abi.
Güvenecek misiniz? İçinde gerçekten mermi de var. Bak mermi de var. Bak devamı da var bunun. Bırakıyorum. Bırakıyorum. Al al.
Berkay sana, Berkay al.
Al.
Berkay al.
Gel gel gel.
Abi.
Gel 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 bak gel gel.
Abi inanılmaz.
Gel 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 gel.
Suat'ı kes, Suat'ı kes, Suat'ı kes.
Ne olacak? Ne olacak?
Olabilir.
Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak?
Aldım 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 aldım.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye İbrahim'i yolla, bir saniye önden İbrahim'i yolla. İbrahim hain gibi geliyor bana. İbrahim İbrahim hain, İbrahim de hain, İbrahim de hain. İbrahim de hain, İbrahim de hain. Bekle, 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 bekle. Scanner kaldı bir tek. Dur dur dur, üç kişi, üç kişi.
Ama bunu alamıyorduk biz.
Gel gel gel. İ- İbrahim'le ikisi birlikte gel. Scanner.
İyi yerleri durdurmuşsun Mergen.
Gel ikisi birlikte, ikisi birlikte. Gel buraya, gel buraya.
Ben canımı doldurayım, beraber oynayalım aynen.
Bende bıçak var gel.
Bekle, benim canım çok az. Biraz bekleyip oynayabiliriz. Aa scanner, koş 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 koş.
Kaçmış canı şu an?
Canım koş koş, sen sen oyala.
Canı otuz üç he. Canı otuz üç.
Eyvah. Koş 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 koş, bitiriyorlar lan. Koş solda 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 solda.
Canı otuz üçmüş ya.
Gel gel, savaşacağız, savaşacağız.
Bu uçan da burada direkt ölmese.
Bir tane yedi Suat.
Bak otuz üçten sekiz kalmış canı.
Allah'ım.
Bu Suat da bir kalmış. Bir can.
İşte bu.
Bir can. Suat bir can.
Şey, e, kutuyla benim oraya geldi.
Mehmet abi kutu saklıyor. Bak bu tek tek leşlere bak, leşlere bak.
Elindeki kutuya bak.
Leşlere bak bak.
Öldüreceğim direkt, haberiniz olsun.
Hayır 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 hayır.
Beni öldürecek, beni öldürecek hadi.
<laughs>
Tamam bırak.
Bekle bekle bekle.
Ay burası epikti ya.
İbrahim bana gelme, İbrahim bana gelme, bana gelme, bana gelme İbrahim. Bana gel, İbrahim bana gelme.
Gel kutumu gör. Gel kutumu gör.
Sen bana gel anladım, bana gel anladım.
İbrahim bana gelme, bana gelme İbrahim.
Gel gel.
İbrahim bana gelme.
Kutumu gör.
Tamam abi.
Gel kutumu gör. Gel kutumu gör. Suat hain. Suat hain. Suat hain direkt beni kesmeye çalışıyor.
Bak kutuyu da görüyor, bakmış.
Bekle.
Orada kutu sağ.
Bak ikiniz daha iyisiniz bak.
Hayır. Kes kes. İbrahim kes. Benim bıçağı da aldı.
Suat yapsana o görevi.
Benim bıçağı da aldı yoksa bir şey yapmayacak.
İbrahim sen oradan çekil. İbrahim çekil oradan.
Al abi.
Mehmet abi. Abi Allah'ım İbrahim.
Sen alabilirsin. Fark etmez.
Ay.
Sen hainsin, sen hainsin. Mehmet abi hain. Mehmet abi.
Uçan şey hayır hayır. E, kutuyla benim oraya geldi. Elindeki kutuya bak.
Bak bu tek tek leşlere bak, leşlere bak.
Öldüreceğim direkt. Haberiniz olsun Muhammed'i.
Leşlere bak bak.
Hayır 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 hayır.
Bilgisayar hayır, beni öldürecek, beni öldürecek, beni öldürecek.
Tamam bırak.
Suat istemeyerek öldürmüş.
Ben kutumu koymaya gidiyorum. Bak burada kutum var. Gel gör.
İbrahim bana gelme, İbrahim bana gelme.
Gel gör.
Bana gelme, bana gelme İbrahim.
Gel kutumu gör.
Bana gelme İbrahim, bana gelme.
Gel kutumu gör.
Sen bana gel anladım, bana gel anladım.
Gel gel.
İbrahim bana gelme, bana gelme İbrahim.
Kutumu gör.
İbrahim bana gelme.
Gel kutumu gör. Gel kutumu gör.
Tamam abi.
Suat hain. Suat hain. Suat hain direkt beni kesmeye çalışıyor İbrahim. Suat hain içeride kutum var. Bak içeride o odada, o odada kutum var ve o odanın.
Aynı şeyi bir daha yapmaya çalışmış bu arada Suat.
Yapsın abi.
Yap o kutuyu.
Bak ikiniz daha iyi. Bak.
Hayır. Kes kes. İbrahim kes. Benim bıçağı da aldı.
Suat yapsana o görevi.
Benim bıçağı da aldı yoksa şey yapmayacak.
İbrahim sen oradan çekil. İbrahim çekil oradan.
Al abi.
Ben kendim yaptığım için mi ölüyorum orada ya?
Suat?
Kendim salladığım için mi ölüyorum yoksa beni de
Hain miydi?
Ventleri falan ben yaptım.
Suat vurduğu için mi? Emin, emin olamıyorum.
Yok abi. Sen mi hain miydin?
Hayır. Hain değil miydim gerçekten? En azından şey haindi.
Yo.
Muhammed haindi. Okey, en azından Muhammed'i götürdüm.
Uyarı, ne uyarısı? Biraz izleyeceğiz. on bir dakikalık sürede dünyanın yaşanmış en büyük satışını <laughs> göreceksin. Hayatım bir daha eskisi gibi olmayacak. Acaba hangi satış? Acaba hangi satışımız? Çok fena sattık muhtemelen.
Masum. Bak anladım müzikten, gördünüz mü?
<laughs> Olsun şüpheli.
Koş koş.
Abi direkt patlattım. Ceset görecek mi kamerada? Abi.
Tuşlarını yer değiştirdim.
Ne olur gelin. Abi Mehmet abi bir gel. Abi gel. Bomba patladı. Gel durumu gör. Mehmet abi gel.
Geldim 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 geldim.
Abi durum bu. İki ölü var.
Ben hainken olmaz.
İkisi de sağ.
Yazık oldu be.
Suat abi ses oyunda çok tersten geliyormuş gibi geliyor.
Muhammed şu an.
Diğerleri yerine yayında çok iyi normalde.
Sen...
Ah be.
Oo, ne oldu burada? Kim kesti bunları?
Suat.
Ne oldu?
İbrahim ikisini de öldürdü. Dikkat et İbrahim'e.
Neyi var? Silah mı var? Ona göre.
<laughs> Yok yok. Yok, bombayla patlattılar kendilerini.
Ha. Bir de kendilerini patlattı.
Bunlar bomba patladı diye gördüler biliyor musun?
Allah'ım yarabbim. Kendilerini patlattılar ya.
Abi inanılmaz.
Yani biz biz hainken böyle oynamıyorlar ya.
Allah'tan ben hainken böyle oynuyorlar da.
Gö görüyorsun değil mi sen?
Neyse ki çanta var.
Aa Stays Allah'tan ben hainken böyle oynar demiş.
<laughs> Allah'tan ben hainken böyle oynuyorlar ne ya?
Bu, bu el Stays mi haindi?
Bunların saklanmasını göze alamam. İkisini de götüreceğim.
Helal Suat. Bir anda iki kutu.
Mehmet abi görüyor musun?
Helal Suat.
Mehmet abi görüyorsun değil mi?
Bir anda.
İkisini birden aynı anda saklayacağım. Bu arada çok iyi fikir. Hainken bunu yapalım. İkisini bir saklayalım.
İnanılmaz verimli, inanılmaz verimli.
İkisini bir saklayalım.
Bu arada ben bunu duydum şimdi çok kötü oldu.
Bunu yapalım bu arada, biliyor musun?
Suat iki defa giderken iki tane götürürken kesin
Bak hainken böyle götüreyim, ikisini bir saklayayım.
İnanılmaz verimli.
şüpheleneceğim şimdi Suat'tan artık.
Bir de övgü alıyorsun yolda ya.
Mergen.
Pressure'ı yapıyor gibi. Koydu tuşları.
Suat bildiğin yarım saat izlemiş.
İbrahim yapıyor. Tamam. Tamam, bunlar burayı yapıyor. Kırmızıyla turuncuyla sarı.
Bunlar dediğinden biri benim.
Berkay. Oo, Berkay efendi. Berkay iş üstünde bak. Silah çıkan yere gitti Berkay. Ben size söyleyeyim. Berkay hain. Berkay hain.
Silah vardı.
Berkay bir şey değil mi? Bak gel. Ka haini yakaladım.
Aynen.
Haini yakaladım.
Suat hain.
Gel anlatacağım, gel gel. Bak hiçbir şey yok elimde, görüyorsun değil mi? Kamerada gördüm. Kamerada e, sürekli kutu çıkan yerlere gidiyordu. Sürekli. Tutmaç ve kırmızı ve sarı e, ne o görev yapıyordu. Tamam mı?
Kırmızı ve sarı değil mi?
Yakaladım onu.
Dikkat dikkat.
Suat hayır. Mehmet abi, Mehmet abi geldim abi, bırak abi bana. Sen, sen şeye gitsene abi. Ben halledeceğim bunu. Ben halledeceğim abi. Ben halledeceğim. Nerede dördüncü?
Suat e, şey yok. Eksik eksik var Suat.
Ya oradaki fazlalıktan bilgisayara ya oradaki fazlalıktan bilgisayara
Eksik eksik var Suat. Suat tüpü saklamışlar Suat.
Aynen mavi tüpü saklamışlar.
Aynen aynen.
Aa, Suat bu tur hain değil miydi ya?
Evet mi? Yapmaya çalışma Suat.
Ben sanki bu Suat haindi
Yapmaya çalışma.
Yo, ben doğruluğu teyit ettim abi.
gibi hatırlıyorum.
Tüpü getirdiniz mi?
Çatapat gerçekten C dört bulunca duramıyor patlatmadan. Halbuki vent saklıyordu Berkay abi, yanlış infoyla öldürüldü.
Sol taraf doğru bu arada. Sol tarafı boş verin. Takım tüpü, mavi tüpü görmediniz mi?
Vent'in yeri nerede Vent'in?
Vent'in yeri şeydeydi sanki. Hmm, kamera kamera uzaktaki kamera uzaktaki kamera. Kim o? Kim o?
Kamera mı?
Bırak onu, bırak.
Suat İbrahim'e güvenmiyorum. İbrahim'e güvenmiyorum.
Mehmet abi sen niye Mehmet abi sen niye buradan silah almaya çalışıyorsun bu kadar az süre varken?
Silah
Vent'in yeri nerede Vent'in?
Vent'in yeri şeydeydi sanki. Hmm, kamera kamera uzaktaki kamera uzaktaki kamera. Kim o? Kim o? Bırak onu, bırak.
Suat İbrahim'e güvenmiyorum. İbrahim'e güvenmiyorum.
Mehmet abi sen niye Mehmet abi sen niye buradan silah almaya çalışıyorsun bu kadar az süre varken?
Silah e, silah çünkü İbrahim hain. Başından beri öldüreceğim İbrahim'i.
Mehmet abi takım Mehmet abi yüzde seksen yedi hain bak. Mehmet abi yüzde seksen yedi hain. Takım Mehmet abi hain. Takım Mehmet abi hain. Takım Mehmet abi hain.
Bıraksın peşimi diye kovalıyor kimse.
Mehmet abi hain.
Allah'ım hala.
İbrahim hain Suat. Bana saldırırsan satarsın.
Mehmet abi. Mehmet abi yüzde yüz hain takım. Mehmet abi yüzde yüz hain.
Burada İbrahim haindi değil mi? Doğru, doğru bulmuştum değil mi?
Yapayım da. Yoksa gidecek oyun. Suat düğmeye basmadın. Sen hainsin demek ki. Ben bastım düğmeye şu an.
Bas abi onu yeğle.
O zaman yeğledim onu.
Yeğle abi onu.
Ben bastım düğmeye şu an. O zaman yeğledim onu.
Bas abi onu yeğle. Yeğle abi.
Suat bilgisayara bassana Suat.
Benim şeyim daha kuvvetli.
Ee, Mehmet abi beni içeri girdirmiyor. İçeri girdirmiyor. Mehmet abi içeri girdirmiyor.
Bilgisayara bassana. Mehmet abi
Suat hain
Ya Filistin nerede?
hayır.
tutmaç.
Filistin, Filistin nerede?
Mehmet abi hayır.
Filistin nerede? Tamam Mehmet abi ben
Suat abi.
Bitir bitir bitirme.
çok güveniyorum.
Hayır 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 hayır.
İbrahim, İbrahim.
Çekil önümden,
La.
Tamam tamam takım bitirin
önümden çekil.
Bana niye vurdun?
bitir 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 bitir.
Tutmaç burada beni öyle inanılmaz satıyor.
E tüpler yapmamışlar.
Tutmaç çünkü ben Ömer, ben tutmaçla full görevleri yaptım, ona rağmen güvenmiyor. Yani.
İbo hain, İbo İbo. Diğeri İbo hain.
Bilgisayar yapın.
İbo hain, diğeri de Suat işte.
O zaman, o zaman Suat da iyi o zaman.
Suat mı hain?
Aynen.
İbo, İbo mu?
Tabii canım Suat abi beni kesti işte.
Çatamıza Suat'la ip atıyor.
Suat abi bizi de
<laughs> Suat abi satmak için her şeyi yaptı ve başardı.
Tüpü mavi tüpü saklamışlar. Bulamadım mavi tüpü nereye saklamış.
Suat'ın oyun boyunca haklı olduğu tek konu.
Ya İbrahim inşallah hain değildir ya.
Hangisi? Hangisi Fit Freze?
Hadi İbrahim, hadi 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 hadi. Medik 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 medik. Koş medik.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Abi tutmaca bağlı biliyor musunuz? Biz burayı yaptık diyelim. Tutmaç tutmaç maviyi buldu mu acaba?
Abi tüp kartla açılan odaydı bu arada. Hemen karşıdaydı. Aa.
İbrahim hain mi acaba sanki?
Tutma.
Sadece tek bir soru sormak istiyorum Suat. Bu el kaç masum öldürdün?
Suat, Mem Mehmet abi Mehmet abi.
Beni öldürdü bir kere. Ben dört tane vent yaptım, bir baktım Suat beni kesiyor orada.
Yetişmiyormuş ya Suat. Pressure'da duruyordu.
Öğretmenim ben bir şey söyleyeceğim.
Suat haindi zaten, o yüzden öyle.
Pressure mavi, mavisi saklıydı. Mavi yoktu ki. Pressure yapılamazdı.
Evet onu söyledim zaten. Onu söyledim.
Son anda gelen pişmanlık.
Ben bir şey söylemek
Ben denedim yine de ama
İbrahim sence kim haindi?
istiyorum.
Ben full maviyi aradım.
Suat haklı olduğu tek konu.
O oyunda bir C dört patlayınca ben ölmek zorundayım.
masumun canına kıy.
Yok abi ama masumların yarısını öldürdü Suat.
Hainler kim? Hainler kim ona göre sayacağım. Biri, biri sen değil misin?
Ben ve Berkay. Ben ve Berkay.
Bak İbrahim'miş aynen.
Abi tamam, çıkarımlarım on numara. Değil misin?
Ben ve Berkay. Ben ve Berkay.
Abi tamam, çıkarımlarım on numara.
Suat? Nasıl on numara Suat?
Sen hain değil misin?
Sen hain değil misin gerçekten Suat?
İnanılmaz ya. Yok abi.
Herkes seni hain sanıyordu Suat.
Nasıl hain değil ya?
O C dört, o C dört butonuna sen basmadın.
Çok iyi.
Sen hain değil misin gerçekten Suat?
İnanılmaz ya. Yok abi.
Herkes seni hain sanıyordu Suat.
Nasıl hain değil ya?
O C dört, o C dört butonuna sen
Ben bastım.
Çok
Basmadı.
Muhammed'le beni birinci saniye oyun
İçeride birisi vardı.
Çıkarımlarım on numara.
daha başlamadan ben
Kendinden fazlasıyla emin.
Ya ben şimdi burada bazı sorular sormak isterim.
<laughs> Mavi tüpü aramak yerine silah açan birini görsem ben de hain diye çığırırım abi demiş Federiz.
Bak şimdi bir dakika. Benim C dört patlam bak bak şimdi benim C dört patlatmamla başlayalım. Kimler öldü?
Ya İbrahim'in ben hain
Muhammed'le.
Ya bak Suat, bu oyunda bir C dört patlatsa ben ölürüm.
olduğunu orada eminim. Silah çıkarıp İbrahim'i öldüreceğim.
Benim yüzümden yanımda olduğu için Muhammed.
Amacım o. Orada söylüyorum onu Suat'a da.
Şimdi oyunda benim C dördümle patlattığımda uçan tabut abiyle Muhammed öldü mü?
İbrahim'den hala şüphelenmiyor.
Öldü. Tamam, ufak oyun başı ufak bir hata.
Yan yana. Ben.
Bunu bir kenara bırakalım şimdi.
Ufakmış. Bir adam altı masumun ikisini öldürüyor.
Ya
<laughs> Dört masum kalıyoruz.
Oyunda benim C dördümle patlattığımda uçan tabut abiyle Muhammed öldü mü?
Üçte biri masumların yüzde otuz üçü gidiyor, ölüyor.
Öldü. Tamam, ufak oyun başı ufak bir hata. Bunu bir kenara bırakalım şimdi.
İki masum da nasıl ufak
Ufak.
Ya tamam.
hata diyor ya? Oyun başı.
Hadi ben öldüm de yani
Bombanın şeyi varsa benden.
Sekizde iki.
Muhammed ufak bir adam.
Ben görüntüsü var.
Yüzde yirmi beş. Burada yanlış söylemişim yüzde yirmi beşi burada.
Şimdi tamam bak tamam bak şimdi dörde iki başladık ama tutmaç.
Sekiz bütün lobinin yüzde yirmi beşi. Altı masumun yüzde otuz üçü.
Hainler silah bulamadılar düzgün, dikkat ediyorsanız. Hala bak benim benim
Eee?
Serdar'ın evde fıstık kırıyor sinirli.
benim kötü oyunumu örtmüyor ama şansımız var yani, onu anlatmaya çalışıyorum.
Aynen öyle.
Oyun ilerlerken Bak Muhammed çekirdeği aldı eline. Gene sallayacak diye. Ne diye.
Ya
Ne diye.
ya Suat, bilmiyorum yani acaba yani nasıl bir şey çıkaracaksın da kendini oradan kurtaracaksın. Bence sana şu an eksi on yapsak bile yetmez. Eksi on yetmez sana.
Haklı bu arada.
Şimdi bir dakika. Bir dakika devamına geleceğim.
Haklı bu arada.
Şimdi.
Çıkarımlarım on numara.
Sana.
Şimdi bir dakika. Bir dakika devamına geleceğim. Ben baş satıcı. Tamam, bu tur çok satmış olabilirim.
Mesajım olmuş.
Bunu kabul ediyorum. Ama ben hala oyun alabilecekken Mehmet abi bir soru sormak isterim.
Ufak bir hata, oyunu kaybettik ve. Evet Suat, çok merak ediyorum. Soruyu gerçekten çok merak ediyorum şu an.
Abi mavi tüpün, mavi tüpün lazım olduğu bilgisi sende var. Hatta sen diyorsun bunu.
Evet.
Takım diyorum bak mavi lazım.
Evet. Evet.
Ve takım koşuşturuyor sağa sola. Evet aramızda hain olabilir ama zaten koşuşturmamız lazım. Niye gidip silah almaya çalışıyorsun abi sen?
Çünkü İbrahim'in hain olduğunu anladım. Orada şeyi gördüm, silah kutusunu. Sana da dedim bak İbrahim hain bence dedim. O yüzden kutuyu açmaya çalışıyorum dedim. <laughs> Sen direkt Mehmet abi hain diye beni kovalamaya başladın.
Peki. Peki. Ben Peki.
Direkt Mehmet abi hain diye beni kovalamaya başladın.
Peki. Ben Peki ha ben yo bir dakika. Mehmet abi hain diye anons ettiğimde dönüp diye bana saldırdın o zaman.
Sorunun içinde cevap gizli.
Saldırmadım. Sen beni rahat bırak diye koştum üstüne. Git diye.
Ben onu bir karşı tehdit olarak gördüğüm için seni öldürdüm.
Korktun kaçtın.
Ben hala ikna olmadım Suat'ın hain olmadı.
Hayır ama ben gördüm, sen içerideydin ve maviydi.
Benim şu an bu oyunda yaptığım tek doğru hamle kameradan Berkay'ı izleyip hain olduğu çıkarımını yapmam iyi nokta atışı olmuş.
Hayır, onda da ben vent taşıyordum elli kere gidip kutulara baktı diye ya. Bak şeyde scanner'da vent buldunuz değil mi bir sürü?
Evet.
O ventlerin hepsini ben taşıdım.
Evet, iki tane ver.
Oyun başı, oyun başı vent taşıdım full.
İbrahim hain Suat, bana saldırırsan satarsın. <laughs> Güzeldi, güzeldi. Eline sağlık. Gerçekten keyifliydi yani. Bu saatte tam tam bu saatlik, tam bu saatlik izlemelik.
Evet, evet, evet. Artık bizim dakikalarımız başlıyor.
<laughs> Suat'a ve Suat'a şeye geçti. Direkt Teneke Kafalar Twitch'e geçti ve Suat artık bizim dakikalarımız başlıyor diyerek <laughs> bitirdi. Yani bu satışlar üzerinde de Suat'tan <laughs> bu mesaj yakışırdı. Şu an direkt canlandı gözümde. Bir de Suat'ın gözünden de izleyince sağlam sattı gibi düşünüyordum. Şimdi Suat'ın gözünden de izleyince sağlam değil, epik sattı. <laughs> Suat'ın epik sattığını gördüm. <laughs> Yani hani tamam bilgi olmayabilir. Mesela bana güvenmek zorunda değil ama zaten hani mavi tüp orada kimse farkında değilken ben diyorum ilk. Mavi tüp eksik diyorum. Zaten ben mavi tüpün saklı olduğunu görünce şimdi orada hayatta kalanlara baktım. Bunu yapabilecek. <laughs> Hani orada bir kalanlardan kim var? Bu oyuna gidecek yani. Mavi tüpü saklamış çünkü ölmediği belli. Onu saklamış. Onunla o zamandan beri çünkü ölü yok. Bizim aramızda o hain. O mavi tüpü saklayan aramızda canlı. Aha dedim zaten direkt İbrahim'e Önceden şüphem var mı emin değilim. Sanki biraz da önceden de şüphem vardı. Ya daha doğrusu safe'lediklerim vardı. Suat'ı safe'lemiştim yani. <laughs> O yüzden Suat'ı zaten öldürme işim de o yüzdendi. O yüzden İbrahim dedim diye hatırlıyorum ama tabii biraz daha tam hatırlamak lazım orayı. Mergen eline sağlık. Bayağı, bayağı güzel olmuş yani. Bir oradan bir oradan izlemek keyifli olmuş. Suat'a bomba verdiğin ve Suat'ın herkesi patlattığı bölümden sonra gelen en epik satış. Değil mi ya, öyle bir şey yapmıştık.